Selam dostlar. Bugün sizlere PUBG Mobile'ı bilgisayarda nasıl oynayabiliriz onu göstereceğim. Google'a basıyoruz. Arama yerine Game Load yazıyoruz. Çıkan ilk siteye basıyoruz. İndir butonuna basıyoruz. Bende indirilmiş olduğu için tekrardan indirmeyeceğim. Kurulumunu yaptıktan sonra kısa yolu masa üstüne gelecektir. Arkadaşlar, arama yerine pubg mobile yazıyoruz. Burada indir yazacaktır sizlerde. Bende oyna yazıyor. Arkadaşlar, ayarlar kısmında hızlandırma yöntemini size göstereceğim. İşleme DirectX Plus yapıyoruz. Hafıza otomatik, işlemci 4, DPI ayarı ise 120 yapınız. Kaydede bastıktan sonra kasmadan oynayabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Daha çok böyle video gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayınız.